Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün insanları çıldırtacak bir deney yapıyoruz. Ee, geçen videoda oyunun sesi falan çok fazla gelmişti. O yüzden kısık tutacağım. Şimdi en kupalı az karakterimizi seçmeyeceğim. Çünkü hmm, gerek yok. Bir tane bir şey gördüm. Ee, El Primo ile beş defa kendi kalem beş maçta kendi kalemize gol atarsak hep bize oyun bedava mega kutu veriyormuş. Tabi gerçek olduğuna inanmıyorum ama ben takım arkadaşlarımı çıldırtmak için böyle bir şey yapacağım tabii ki de. Şöyle şekilde atalım. Aa, daha da sinirleri bozulsun. Aa, niye hep bu oluyor? <laughs> Adam biliyor bak. <laughs> Attım. Şimdi de, de, nasıl sinir olacaklar bilmiyorum. Tamam. Aldık. Şöyle attım. Gol. İnsanlar yani çok sinir olduklarını biliyorum çünkü kupa kaybettirdim. <laughs> Adamlar direkt çıkmış zaten. Ben hemen şöyle bir of çok geldi. Neyse. İnsanları çıldırtacak bir şey yani takım arkadaşlarımızı. Hem rakiplere avantaj sağlıyoruz. Ya bu noobluk şey mi yani? Aslında değil de. Atsam mı atmasam mı? <laughs> Adam şey yapmaya çalışıyor. Gir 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 gir. Evet. Şimdi ben şunu öldürmem lazım. Ah, top bende değil. Gol atma. Helal olsun. Bana vurma bak, ben sizdenim. Gelsin. İsmin işte her neyse. Lan topu bana verin bir. Atma o golü, atma. Yes. Aldım. Lan <laughs> hayır. Bunu bilerek yapmadım. Onu söyleyeyim. Tamam. Şimdi benim topu almam lazım. Lan. Topu atacaklar nasıl olsa. Değil mi? Ben de atmadan alayım değil mi? Güzel. Değil. Olmadı. Az önce de böyle oldu.
Ama böylece birazcık da beleşe kupa kasıyoruz ve devam. Kardeşimin kupasını düşürdüğümü biliyorum. Ama başka yapacağım bir yer yok yani. Hesap. Bir Dust Partisi var. Orada da kupa düşürmek istemiyorum. Çünkü kardeşimle yükseltebiliyorum. Adam biliyor bak. Ne yapacağımı. <laughs> Adamlar etrafımızda. Gol atsam mı acaba? Şimdi uzağa gitme zamanı. Gol atacağım mı? Yok, atmayacağım. Çünkü amaç sinir bozmak. Evet, attık. Adamlar bir şey yapmıyor yani. Biz arkadaşlarla oynasaydık adamlar ultileri varsa direkt bize sıkarlardı. Oha, öldüm. Bunlar Allah <laughs> biliyor adam. Şunu bir öldürün ya. Tamam, ben aldım. Teşekkür ederim. <laughs> Rakipler, rakipler sevinir de takım arkadaşlarım öyle sinir olmuşlardır ki. Bir saniye, ben e, bir şeye bakmak istiyorum. Savaş günü takımdaki rakipler bot mu? Ona bakacağım. Oha, değiller. Tamam. Kaç kupa düşmüşüm? yetmiş iki. Tamam. Hadi bakalım. Bunu yapmaya devam edeceğim. Eğer o şey atma gerçekse, yani bize bedava mega kutu vermesi gerçekse helal olsun buradan Brawl Stars'a. Ne var lan? Ne var lan? Ben atacağım. Arkadaşlar yakında siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama ayın kaçı hiç onu da hiç bilmiyorum. Tamam, ayın kaçıymış? Bugün ayın yirmi sekizi. yirmi dokuzu gibi mi ne? Şey gelecekmiş. Bana bir tane kitap gelecek. Kitap tanıtımı çekeceğim. Çok araştırdığım ve istediğim bir kitap. Gelen kutusu hiçbir şey yok. Tamam, bilet gelen görüntülü, tamam. Tek harf hadi. beş maçtan fazla oldu. Yani ben videodan da önce oynadım da. beş maçtan fazla oldu ama <laughs> önemli değil. Nasıl olsa şu anda amacım sinir etmek takım arkadaşıma.
Allah. Ama bunu şekilde atamadım ya. İnşallah ıı, sesler çok gelmiyordur. İnşallah. Ah be. Atacak değil mi bunlar nasıl olsa? Bu tarafı ben de tutacağım. Ah be, tutamadım, çok geç atladım. Şimdi şu, siz şunu bana salın. Güzel. <laughs> Adam atma diyor. Atacağım ama. <laughs> Adamlar nasıl sinir oluyor kim bilir. İnşallah linç yemem. T V Doha mı? Ne zaman oynamışız biz bununla? Eğer yeni oynadıysak. T V Doha. Evet. Adam bize istek atmış. Oha, yirmi iki bin kupa mı? Abi sen ciddi misin? Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Şu anda cidden çok kötü oldum. Bu adama karşı bunu yapmasaydım keşke. Oğlum adam çok iyi lan. Bir de bana istek attı. Neyse devam, kardeşim çok şanslı. Ben alayım topu. Hop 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 hop. Ve atayım golümüzü kaleye. Bize. Hop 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 hop. Bu golü bir tek ben atabilirim. Ben alayım şunu. <laughs> Adamlar kim bilir nasıl sinir olmuşlardır. Savaş menüde bir davet edeceğim. Bakalım kabul edecek mi? Aha T V. Sen ne, bu Türk mü acaba? Ne yazıyor? Ne yazdı? Gerizekalı. <laughs> Bunun için üzgünüm. Evet. Şu, şu ben geçenki gibi. Tamam. Attım.
Tamam sen yedi yaşındaki velet. Velet mi? Sus lan sen. Evet, bugün de pişman oldum. Şimdilik kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.